Neredesiniz siz Berkay? Neredesiniz?
Şu an biz Mayta Köprüsü'ndeyiz, Mayta.
Biz de şeydeyiz. Pochinki'deyiz. Gelebilirsiniz.
Gidelim ya.
Neredesiniz?
Bilmiyorum.
Neredesiniz? Sizi almaya geliyoruz. Neredesiniz? Sizi almaya geleceğiz.
Ahmet şuraya git, şurayı al.
Neredesiniz?
Şurayı al, şurayı, şurayı, şurayı al.
Biz Pochinki'ye yaklaştık.
Şurayı al.
Tamam, Pochinki'nin yoluna gelin. Biz oradayız. Pochinki'nin yolu.
Ama bakın Tamam geliyor.
Ben de sana açık mı?
Alim biz yola arabayı park ettik, sizi bekliyoruz yola. Pochinki'nin yoluna.
Hani oğlum yolda bekle geliyor.
Hiçbiriniz Pochinki'de değilsiniz değil mi?
Alim biz ortaya. Alim. Heh, tam sizi gördük.
Alime baydım yanlışla.
Oğlum beni niye öldürdün?
Ahmet ben sen konvoyumuza bas.
Ya Alim ne bombayı ya Alim baş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sesini açacağım ki siz de Alim'le Berkay'ı deyin.
Biz bitirmiyoruz ki.
Çok iyi oldu arkadaşlar. <laughs> Like atın Berkay'a kışkırtma. Oh iyi oldu. Kışkırtma.
Alim geliyor.
Neyse. Açıyorum sesini ki duyunuz.
Alim ben oda kartı alıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi Mehmet? Oda kart, yeni oda kartı aldım mı?
Bir tane deneyim dedim öldü.
Mehmet, Mehmet yeni oda kartı aldım mı yine Berkay'a kışkırtma yapıp Berkay'ı öldürek mi yine?
Yüksek var ya.
He? Arkadaşlar bir tane daha kışkırtma geliyor <laughs> Berkay'a.
Ahmet biz lobi atıyoruz. Ben lobi atıyorum.
Oh iyi olacak arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar söyleyeyim şunlara da. Alim bir şey söyleyeyim mi?
Ahmet ben çıkacağım şimdi.
Bende bir tane daha oda kartı var. Alim, Alim bende bir tane daha oda kartı var.
Alim'den özür dileyeceğim.
Mehmet'e dedim ki bir daha yapmayacak. Alim, Alim bende bir tane daha oda kartı var diye Mehmet'e dedim ki yapmayacak bir daha.
Ahmet beni ez. Gel beni ez.
Alim bende bir tane daha oda kartı var.
Tamam.
Mehmet'e dedim ki yapmayacak. Ben kuruyorum odayı.
İnin sizin.
Alim bende de bir tane daha oda kartı var.
Ya öf ya, niye öldürüyorsun Ahmet? Niye? Niye?
Alim ben öldürmüyorum ki. Mehmet'te iki kill var. İkisini de Mehmet öldürdü. Hatta Berkay bile şahidim. Berkay Mehmet öldürdü değil mi?
Ya abi sen öldürdün. Gelip oradan oturup bakmak iyiydi. Lan niye öldürüyorsunuz? Çocuğun oda kartı boşa gitti.
Bende oda kartı var. Ben oda kururum. Oda kartı kururum. Bekleyin. Kurup sizi davet ediyorum.
Aa Ahmet ben sana arkadaş ekleyeyim. Dur sen ben arkadaş ekledim. Ahmet ben sana arkadaş ekliyorum.
Tamam bekleyin. Şöyle büyük yazayım. B T M
Oğlum niye çocuğun oda kartı boşa gitti? Oğlum oda almak sizin ucuyla almak kolay değil.
B
Sen ucuyla alıyorsun.
Berkay. Berkay arkadaş ekledim.
Sen alamaz.
Berkay arkadaş ekledim.
Tamam. Hani yoksun.
Ekledim tamam mı? Başlatıyorum ben tekrardan. Kuruyorum halim.
Tamam gel.
Ay yanlışlıkla eğlence parkına girdim.
Abi
Ay.
ben öldürme sebebini anlamıyorum ki.
Arkadaşlar ikinci oda kartına da geçelim, ondan sonra kışkırtmaya devam.
Niye öldürüyorsunuz? Lan oğlum bir durun, bir konvoy yapacağız.
Arkadaşlar ben halime kıyamam ya. Çok ağladı. Şu anda ağlıyor, kıyamıyorum. Halim bu videoyu izliyorsan özür diliyorum senden.
Ya bu ne abi, bu ne ya?
Arkadaşlar oda kartım boşa gitti diye ağlıyor Halim.
Sakın gel, benimle gel sakın.
Yani arkadaşlar üzüldüm Halim'in haline. Halim lütfen beni affet bu videoyu izliyorsan. Biz militariye iniyoruz arkadaşlar.
Var da yine abi.
Arkadaşlar biz militariye iniyoruz.
Aynen arkadaşlar video video şu an size ekli gözüküyor arkadaşlar. Ekleyeceğim ben o videoyu da. O e, anları da ekleyeceğim arkadaşlar zaten. Beni öldürdüğüm.
Arkadaşlar, arkadaş Alimle Berkay biz militariye iniyoruz, öyle konuştuk tamam.
Get in the car.
Oradayız yani, ister gelin ister gelmeyin.
Tamam. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim.
Aa, araba mı konuşuyor?
Alim biz arabaya geldik, militarinin köprüsüne gidiyoruz. Onu söyleyeyim.
Militerinin köprüsü.
Neredesiniz siz?
Ben de alacağım.
Siz neredesiniz?
Ben, ben şimdi videoyu başlatmayacağım ha, Berkay. Ben şey konvoy olduğumuzda başlatacağım ki şimdi, şimdi e, video çok şey uzun olmasın.
Hı, bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Siz neredesiniz?
Biz şeydeyiz.
Ha gördüm sizi, gördüm. Gördüm tamam.
Neredesin?
Ha bak burada.
Anne sen nereden gördün? Nerede?
Bak buradayız.
Yani
Bu kim?
Ben nerede?
Bu Asya mı Alim? Bu Asya mı? Bu sor bakalım. Bu kim?
Ha? Asya, o Asya.
Hı.
Be- Berkay şeye doğru git. Adı neydi bak işaretledim köprüye doğru. Berkay işaretledim köprüye doğru gidiyor.
gidiyor.
Ay! Alim!
Arkadaşlar yine birini yapacaklar diyeceğim.
Alim!
Ay Asya, Asya söyle tutsun tutsun. Bak yine o da kartı boşa gitti.
Alim bak! Asya! Mehmet yaptı. Yemin ederim ben bir şey yapmadım, Mehmet yaptı. Kur'an'ı el basarım ki ben bir şey yapmadım. Bak Kur'an'ı el bastım, Mehmet yaptı.
Mehmet ne yapıyorsun? Mehmet ne yapıyorsun? Mehmet akıllandı.
Asya Asya Mehmet'i öldürdü.
Bak Mehmet yaptı, ben hiçbir şey yapmadım.
Berkay Asya Mehmet'i öldürdü. Haydi.
Alim ben bir şey yapmadım.
Ay, var ya üf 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 ne güzel oldu.
Öldüren mi Asya'yı? Asya'yı öldüren mi? Ne yapalım?
Ö- öldürürsen ben.
Yağları eridi var ya, ciğerlerimin yağları eridi.
He tamam da Mehmet Mehmet şu anda Mehmet şu anda çok üzgün Alim.
Ay, yağları, ciğerlerimin yağları eridi.
Mehmet şu anda çok üzgün.
As Ay, şey devam edelim. Asya sakın ezme onu. Ezme.
Ciğerlerimin böyle yağları ve eridi var ya. Mehmet nerede öldü? Ölüsü nerede?
Ay.
Mehmet.
Arkadaşlar yanlış kişi oldu. He.
Ahmet binsene.
Arkadaşlar yanlış kişi oldu.
Mehmet Allah rahmet eylesin Mehmet.
Yanlış kişi oldu. <laughs>
Devam et Asya devam et.
Alim hadi devam et.
Ama niye burada bekliyor?
Arkadaşlar bu arada konsept arkadaşlar konvoy yapacağız işte. Konvoy falan yapacağız. Alim ben başlattım videoyu. Alim ben başlattım videoyu, hadi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yine biri öldü.
Yana geç.
Hadi Asya. Hadi gel, gel ben.
Oğlum bunlar Nur niye gelmiyor? Niye böyle burada?
Tamam ben videoyu başlatıyorum. Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle Asya dur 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 dur. Ben videoyu başlatıyorum bekleyin.
Tamam Alim başlat.
Bu niye burada bekliyor oğlum?
Ya durun bekleyin bekleyin. Gelin. Gelin gelin gelin.
Lan yumrukluyor beni. Aa, yumrukluyor beni oğlum.
Hı.
Bu niye burada?
Kim yumrukluyor?
Lan oğlum ara, Nur, Nur, Nur burada bekliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar.
Bekle vurayım. Alim ara Asya aracı sal Asya. Kim yumrukluyor?
Herkese merhaba. Ya bir durun bir durun. Allah Allah. Videoyu başlatmadınız.
Öldürme beni, öldüreceğiz zannettim ha.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
Öldürmem.
Ee, konvoy yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Oğlum e, şey niye gelmiyor?
Şöyle.
Nur.
Ya boş ver.
Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben aslında kışkırtmaya devam edecektim ama arkadaşlar alim e, arkadaşlar alim ölünce alim ölünce ağlamaya başladı ve ben de alime kıyamam. O alime kıyamadım ve ondan dolayı alime kıyamadım ve ondan dolayı böyle olanlar oldu arkadaşlar. Yani arkadaşlar yapacağım bir şey yoktu. Alime kıyamadım, ondan böyle bir şey oldu. Tamam mı arkadaşlar yani? Kışkırtmayı da ama yapamadım işte. Dur şu Mehmet'e bir şey yazayım. on altı dakika. Şöyle. Arkadaşlar konuştuklarını size açıyorum. Dinleyin.
Ee, ben de Asiye'nin arkasına geç.
Ya Mehmet'i niye öldürüyorsun ki? Niye durduk yere öldürüyorsun?
Ya yanlışlıkla Allah aşkına. Yanlışlıkla eklemişsin. Tamam hadi gel.
Ya Ahmet niye gelmiyor? Ahmet niye gelmiyor?
Ahmet hadi gel.
Tamam tamam. Geliyorum.
Biz yavaş yavaş gidelim Berkay hadi gel. Biz yavaş yavaş
Arkadaşlar biz o zaman
Ahmet niye gelmiyor? Ahmet niye gelmiyor?
Arkadaşlar o zaman biz konvoy yapalım. Yani şey yapmayalım arkadaşlar. Onun adı nedir arkadaşlar? Biz konvoy yapalım. Onun adı nedir? Onu yapmayalım. Ee, konvoy yapalım yani arkadaşlar. <laughs> Şey yapmayalım. Kışkırtma yapmayalım. Alimin haline cidden çok üzüldüm. Ve Alim bu videoyu izliyorsan videoda da Mehmet'in öldürdüğünü görmüşsündür. Ben bitirdim sadece belki. Neyse. Sesi açıyorum ki yine duyun.
önden git. Ee,
Şu Asya, Nur'a sal.
Asya arabayı bana sal.
Asya gel.
Asya arabayı Nur'a
Ya, ya binin işte. Bak Ahmet bak sıkacağım artık bak.
Bir ablam arabadan insene. Ablam arabadan in.
Bin şu araba.
Şöyle bir.
Asya sen yana geç. Asya sen yana geç.
Tamam gel şimdi. Çık hadi.
Ha bak ne biliyordu.
Şöyle arkadaşlar.
Hadi, hadi devam et Berkay, devam, devam, devam.
Böyle bir ilerleyelim. Duyun arkadaşlar siz de bakın bakın.
Yavaş mı gidek Alem?
<laughs> Arkadaşlar şöyle alim.
Yavaş gidek. Konvoyda yavaş.
Ya ben, ben, Ahmet bak gıcık yapma bak, e, silerim arkanı sizden ha.
Arkadaşlar duyuyorsunuz. Gıcıklık yapmaz silerim arkadaşlar ben de.
Baba Ahmet bizi salladı.
Ahmet oyun oynuyor işte.
Ya boş ver ya. Ya Ahmet bak mikrofonunu aç yoksa şey kötü olacak ha. Mikrofonunu aç bak.
Mikrofonunu aç yoksa kötü olacak dedi arkadaşlar.
Lan canım bir zaten.
Açmayacağım yine.
Güzel arabalar oynuyoruz Alem.
Asya çıkma, bin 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 bin. Bin Asya. Bak Berkay ben önden.
Ya lan Ahmet. Ben bu Ahmet döverim ha.
Arkadaşlar şöyle bir ilerleyelim.
Ya bir dur geçme bir geç Allah, Allah aşkına geç.
Arkadaşlar çok güzel kışkırtma oluyor. Arkadaşlar çok güzel kışkırtma oluyor.
Git Allah aşkına ya.
Alim. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Arkadaşlar çok güzel kışkırtma oluyor.
Ahmet Eymen'i almıyoruz. Üçümüz yapıyoruz. Tamam mı?
Dur ben şu drop'tan çıkan e, şeye gideyim, drop'a gideyim, oradan çıkan silahla e, ben bir şu Ahmet'e göstereyim.
Normal.
Göster göster.
Asya,
Arkadaşlar bu bildiğiniz konvoy değil bence. E, intikam oldu bence.
Arkadaşlar diyor ki ben şu drop'tan çıkan silahla Ahmet'e göstereyim dedim.
Asya arabayı sen sür. Gel benim peşimden ablam.
Gel Alim gel.
Ya.
Yani sen ölürsün sen kaybedersin Alim.
Oy Groza çıktı, Groza çıktı.
Bana bulaşmaya çalışırsın.
Bir tane daha drop düşüyor. Ona da ben gideyim bari.
Gitmeyin ya, konvoy yapıyoruz.
Ahmet Ahmet Ahmet'i yerini bilmiyorsunuz. Haritayı dolaşsanız Ahmet'i bulamazsınız şu an.
Dur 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 yavaşla yavaşla dur.
Arkadaşlar diyor ki öldüreceğim diyor. Ha?
Asya'yı öldüreyim mi?
Hayır Berkay öldürürsen bak küserim. Küserim. Şu, şu, şu evin içinde benzin vardı galiba.
Asya'yı öldürecek arabayla şimdi.
Şu şey yakıtı alacağım. Tamam başlatıyorum.
Siz neredesiniz şimdi?
Şöyle bir.
Herkes hazır mı? Videoyu başlatıyorum.
Dur beni.
Başlat başlat hadi.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar şöyle bir benzin bidonunu da bulduk arkadaşlar.
Bekleyin geleyim ben de. Neredesiniz ya?
Arada onların sesini de duyuyorsunuz.
Sen Asya, Asya ile değil.
Değilim ben.
As Asya bin bin bin.
Ya sinir oldum ama.
Asya bin arabana bin.
Şöyle de dolduralım şunu bir.
Tamam tamam Asya dur burada dur burada dur.
Yanımda.
Şimdi neredelerdir bunlar?
Ah, oğlum mazot kalmadı arabada. Ahmet nerede?
Ya Ahmet'i boş ver ya, gel, gelmesin. Dur dur. Asya sen şuradaki arabayı al. Dur. Bekle Nur, bekle Nur. Asya şu arabayı al. Asya sen şu e, sarı arabayı al. Başlatıyorum videoyu o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi sıraya geçiyoruz.
Excellent work.
Berkay en önde ben varım. Sonra Asya gelecek benim peşimden. Sonra da sen geleceksin, tamam mı? Asya gel benim arkamdan. Asya neredesin?
Şöyle bir devam edelim.
Ha geliyor. Tamam o zaman. Tamam şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi ben
Hiç duramadım.
Ahmet nerede ki?
alimden öğrendim.
Ahmet nerede?
Ben alimden, Mehmet'ten öğreneceğim.
Ya boş ver ya. Ahmet e, bu, bu şeyin.
Alim biliyor musun?
Alim yakıt bitti benim.
Senin en
Alim yakıt bitti. Zorla gideceğim.
yokuş
Mehmet'ten öğreneceğim.
Tamam zorla.
aşağı sen boş ver.
Yeri.
Alim, senin en arkada olman gerekiyordu ki tüm arabaları görebilesin.
Berkay sen de boş git motorla. Dur Berkay dur. Beni geçme.
Arkadaşlar oradaymış. Ben hemen gidiyorum.
Beni geç.
Oraya doğru.
Birinci şansı alayım.
Hemen basalım.
Dur Berkay dur ya.
Motor alayım mı Alim ben?
Hemen arkadaşlar beni öldürürse
Motor alayım mı? Yakıt yok.
Tamam tamam motoru al.
alim, eğer beni öldürürse alime ben göstereceğimi biliyorum. İnşallah öldürmez.
Tamam devam edin devam edin. Asya dur Asya dur.
Eğer beni öldürürse alim arkadaşlar eceli gelecektir alime.
Hatta devam edin devam edin. Yavaş gidin yavaş gidin yavaş gidin. Yavaş
İnşallah öyle bir şey yapmaz. Hemen şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar.
yavaş gidin.
Farmın iki dakika Ahmet Emin'i bekleyeceğiz.
Tam da.
Arkadaşlar biraz yaklaştım. Böyle bir arkadaşlar bayağı bir yaklaştım.
Dur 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 dur. Asya'yı bekle oğlum. Asya çok arkada kaldı.
Şöyle bir.
Şimdi arkada kaldım Alim.
Şuradalarmış arkadaşlar. Şöyle.
Ben arabamı değişeceğim. Şunu alacağım.
Arkadaşlar.
Abla bu sen misin? Bagili Asya. Silahı yok onun.
Arkadaşlar göreceksiniz şimdi. Değil mi? Ben evet videodayım yani.
Hadi bakalım buradan Alim'i tutacağım.
Şöyle bir ilerleyelim. Alim patlatalım.
Hadi Asya sen de devam et. Benden arka.
Evet.
Arkadaşlar.
Ahmet mi geldi?
Bak. Üç, iki, üç. Herkes ben videoyu durduracağım. Tamam. Tamam ben videoyu durdurdum.
Arkadaşlar tamam.
Ahmet nerede? Ahmet nerede?
Ben Asya'yı gördüm arkadaşlar.
Ee, Ahmet'i bilmiyorum ya.
Alimi bu Asya'yı vuracağım ve aramadan da kapatacağım ve çıkacağım.
Şöyle devam ediyoruz. Asya da burada. Asya dur Asya. Asya nerede?
Ne?
Asya geri dön, geri dön. Geri dön.
Nereye gidiyorsun?
Ben
Nereye?
Form up on me.
Nur'un galiba bağlantısı koptu kardeşim.
Ben şuradan bir benzin bakacağım. Bayağı doldu. Şöyle alalım. Asya geldi mi?
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi Asya'dan arkadaşlar intikamını aldım Mehmet'in. Arkadaşlar çok güzel bir kışkırtma oldu bence. Yani arkadaşlar bence güzel bir kışkırtma oldu. Hemen çıktım, korktum çünkü bir şey yapar diye. Hemen çıktım arkadaşlar. Bence güzel bir arkadaşlar bence güzel bir şey oldu. Video oldu. Arkadaşlar bu video beş like gelsin, başkalarına da kışkırtma gelecek. Hatta on like gelirse, hatta on like gelmez ki. yedi like gelsin, başkalarına da kışkırtma gelecek. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri yapıp like atabilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir kışkırtma oldu ve başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay. İnşallah sesim gidiyordur. İnşallah sesim gidiyor ya.